Evet. Efendim elhamdülillah o zaman üstadın çok himmeti vardı. Bizim tabi Üstad Hazretleri bizi koşturuyordu elhamdülillah. Bir gün dedik ki ya Risale-i Nur'ları bütün dünyaya duyurmak için ne yapalım? O zaman bir tek Ankara Radyosu var. Başka bir vasıta yok. Ankara Radyosu ile bütün dünyaya bir ilanat yaptırabilir miyiz diye böyle arzu ediyoruz. Dedik bir deneyelim dedik. Bir dilekçe yazdık. Dilekçede bir Risale-i Nur'un reklamını yazdık. O vakit bu Sıhhiye'nin tarafında şey vardı, Ankara Radyosu vardı. Götürdük, oradaki memura verdik. Dedik ki bunu biz reklam yapılmasını istiyoruz. Allah'tan olacak adam hiç içeriğine yani böyle manasına bakmadı. Her zaman böyle şeyler geliyor sanki ona böyle. Kelimeleri sayıyor. Kelimeleri saydı. Dedi 30 kelime dedi. Her kelimesi 10 lira. Bir günlüğüne dedi 300 lira alırız. İki günlüğüne 600, üç günlüğüne 900 lira. Peki dedik al sana 900 lira. 3 gün bunu ilan edin dedik. Peki dedi, yazdı. Ne zaman? İşte herkes efendim şeyine gelmiş, evine gelmiş, saat 8 civarında çayını kahvesini içerken bu reklam olsun dedik. Peki yazdı orada 8'de reklam olacak. Biz artık bütün kardeşlere, Türkiye'deki kardeşlere hep telefonlarla haber verdik ki filan gün, filan saatte Ankara Radyosu bütün dünya Risale-i Nur'u ilan edecek. Hakikaten o gün geldi, o saat geldi ve spiker, Ankara Radyo spikeri Risale-i Nur, Risale-i Nur. Müellifi Büyük İslam Mütefekkiri Bediüzzaman Said Nur. Sözler, mektubat, nemalar, işaretler, Say Musa, Mesnevi Nuriye, Tarih Hayat çıkmıştır. İsteme adresi Posta Kutusu 444 Ankara. Tekrar Risale-i Nur, Risale-i Nur. Müellifi Büyük İslam Mütefekkiri Bediüzzaman Said Nur. Dedi ve bitirdi. Tabi elhamdülillah kardeşler bayram yaptı. Bütün dünyaya elhamdülillah Risale-i Nur duyurmuş oldu. Ertesi günü bütün kardeşler yine kulak kabartıyoruz ki bakalım ikinci bir ilan. Baktık yok. Ya niye yapmıyorlar? Üçüncü gün yine yok. Koştuk idareye dedik ya biz para verdik kardeşim niye yapmıyorsunuz? Kardeşim dedi siz neymişsiniz bizi kandırmışsınız dedi. Niye kandıralım da? Yahu dedi bu ilk ilanı yaptık ya dedi. Reis-i Cumhur Celal Bayar dedi. Telefonu eline almış dedi. Öyle bizi hakaret etti, öyle bizi sıvazladı ki siz bilmem ne ettiğim kimse nasıl bunu yaparsınız diye. Ondan sonra tabii artık dedi biz yapamayız. Ya dedik biz para ver. Kardeşim paranı al git dedi. Zaten olan bize oldu dedi.
<laughs> Neyse dedik artık onun 600 lirayı aldık ama elhamdülillah o bizim işimize çok yaradı. Şimdi tabii yine talebeler de yakalanıyor. Hakimin önüne çıkıyor, biz ona öğretiyoruz şöyle söyle diye. Hakim Bey diyor, bunu devlet radyosu ilan etti diyor. Ben almışım çok mu diyor. Ne zaman ilan etti diyor. Efendim filan gün filan zamanda. Hemen katibe yaz diyor. Radyo idaresine filan gün filan zamanda böyle bir reklam oldu mu? Tabii radyo idaresi bakıyor ki o saatte olmuş. Cevap veriyor, evet oldu diyor. Öyleyse beraat diyorlar. Elhamdülillah öyleyse çok beraatler elhamdülillah etti Cenab-ı Hak. Sonra efendim bizim Refet Kavukçu, Allah selamet versin hayatta da Erzincanlı, o bize levhalar yaptı. 40 tane levha. O otobüsler vardı. Eskiden böyle şeyler yoktu. Böyle, efendim Ankara'yı böyle metro falan. Hep otobüslerle. Otobüslerde de biliyorsunuz çok kimseler böyle asılı durunca elini böyle şeyle karşı tarafta böyle levha yerleri var. O levhaları böyle yaldızlı, yağlı boya çok güzel. İman insanı insan eder, belki insanı sultan eder. İman eden adam kainata meydan okur gibi. O levhaları 40 otobüse astık ve elhamdülillah bir hafta gezdi. Sonra uyanmışlar. Tabii. Ondan sonra o ego müdürü beni çağırdı. Yahu dedi ne biçim ilan falan. E dedim burada ilan parasıyla yaptık dedik. Olmaz dedi falan, böyle biraz kavga ettik. Sonra tabii elhamdülillah olduydu bir hafta. Sonra onları 15 sene sonra aldık onları. İnşallah onları başka kardeşlere, öyle dershanelere hediye edeceğiz inşallah.